Merhaba, bugün vlogumu daha önce açmadığım bir yerde açtım. Bir günlüğüne Akçapınar'a kalmaya geldik. Ama kötü bir şey oldu. Hatta gereken olmaması gereken bir şey. Kızlar anladı. <laughs> O yüzden çok mutsuzdum. Buraya gelince keyfim biraz yerine geldi. O yüzden dedim bari burayı birazcık vloglayayım. Çok hoşuma gitti. İlk defa geldik. Burası böyle odamızın girişi, çok güzel yeşilliklerin içinde bir yer. Minik bir tuvaleti var şöyle. Böyle küçücük de bir oda işte, tatlı bir yer. Böyle. Ama çok güzel bu manzara, uyanacak olmak bayağı güzel hissettiriyor şu andan. <laughs> Kendimi çek.
Ay çok kötü. Salak nerede aklına geldi?
Atarız. Tamam. İşte yarın hallederim.
Az önce izlediğiniz görüntülerin devamı yok maalesef. Çünkü ne o odada kalabildik ne o manzaraya uyanabildik. Bugün de Perşembe. O görüntülerin üzerinden 3 gün geçti. Baran çalıyor bugün Kali'de. Ona hazırlanıyorum. Bari dedim çektiğim görüntülerle bunları da birazcık birleştirip bir vlog çıkartayım. Çünkü çok zaman geçecekti yani bir öncekinin üzerinden. Ne oldu çocuğum? O yüzden makyaj yaparken de neler olduğunu anlatayım birazcık. İlk gittik, oda turu yaptım. Sonra da odada lavaboya girdim. <laughs> Sifonu çektim. Sonra da giderleri tıkalıymış oranın. O yüzden banyomuzu pis su bastı ve pantolonumun paçası falan hep pis su oldu. Sonra dediler sanırım giderlerde sorun var. Odamızı boşalttık. Başka bir taş diyorum. Ahşap eve geçtik işte oradaki. Neyse dedim okey burası da. Bayağı da güzeldi ama çekemedim artık. Çünkü aynı zamanda karnım çok rahatsızdı. Sonra da midem kötü oldu. Öyle olunca ben bütün gün zaten odada yattım. Dedim bari ertesi gün birazcık takılırız orada. Onu çekerim. Ertesi gün de takılamadık çünkü bu sefer arkadaşım rahatsızlandı ertesi günde. Erken döndük. Sonra da hiçbir şey yapmadım zaten. O günden beri evdeyim bir tane. Çıkmadan gerçekten yemin ederim göstereceğim kombinimi. <laughs> Bu sefer hep göstereceğim, göstereceğim diyorum ama hiç videomda kombinimi göstermedim çıkarken. Geçen hafta saçlarımı kaleye giderken kıvırcık yapmaya karar vermiştim ve saçlarım dümdüzdü. Bugün de düz yapacaktım saçlarımı ve saçlarımı. Eyeliner süreceğim şuralarıma şöyle değişik. Bu zaman olmadığını fark ettim. O yüzden böyle bir sim süreceğim gözüme. Noktalarımı koydum. Şimdi göz altıma siyah çekeceğim. Böyle oldu. Rimelimi de sürdüm.
<laughs> Çıkıyoruz.
Now look at this. Man, it's a magnet keeps attracting me.